Akseki ve İbradı'ya bugün hindi dağıtmak için geldik. Hem yem desteği hem hindi desteği için buradayız. Geçen yıl bir proje başlatmıştık. Biyolojik mücadele hindilerle. Çekirgeler merada ot bırakmıyorlardı. Aynı zamanda çevre çiftçinin ürünlerine de zarar veriyordu. Gerçekten hindiler sayesinde çekirge popülasyonunda ciddi azalma oldu. Geçen yıl gözümüzden kaçan hindilerin ulaşamadığı çekirgeler yine toprak altına yumurtladılar. Yeni çıkan çekirgelerle tekrar mücadeleye devam etmek için bu yıl hindi dağıtımına devam ediyoruz.
Şu arkamda görmüş olduğunuz arazide çok çekirge vardı. Görürken bile adama saldırıyordu. O derece çoktu. Hindileri alınca hiç kalmadı.
Haşerat problemi vardı. Büyükşehir Belediyesi böyle bir yardımda bulundu. Kazanç kapısı da oldu bizim için.
Biz talep ettik, onlar da ayağımıza kadar bugün hindileri getirdiler.
Geçen sene de geldi aynı bu şeyler, hindilerimiz Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek tarafından ve çok faydası oldu.
Belediyenin böyle bir hizmeti olduğunu duyunca biz de iletişime geçtik. Bize yardımcı olacaklar söylediler. Hiç tereddüt etmediler hatta, sağ olsunlar. Çok güzel düşünülmüş bir proje olduğunu düşünüyorum. Hindi çok doğal da bir yöntem.
Bu çekirge istilasından Büyükşehir Belediyesi'nin vermiş olduğu hindiler sayesinde kurtulacağız.
Büyükşehirimize de bu projesinden dolayı teşekkür ederim.
Üreticilerin yanında oluyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e çok teşekkürler.
Muhittin Başkanıma ayrıca çok teşekkür ederim. Çok ince, hassas davranıyor. Biz Antalya'nın en ücra mahallesiyiz. En uzaktaki mahallesiyiz. Bizi de unutmadığı için ayrıca çok çok teşekkür ederim.
Antalya için çalışıyoruz.